Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Survival Mod Server bölümünde daha sizlerleyiz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yapacağımız şey, biliyorsunuz en son e, tamir falan filan falan filan basmıştık. Demiştim bu bölüm demir farmı yapacağız diye. Ama o bölüm bu bölüm değil. Demir farmı vakti değil. Ben size vakti geldiğinde söyleyeceğim demir farmı vaktini. Bu bölüm maden yapacağız abicim. Servet, şu servet kazmamızla biraz madene ineceğiz. Şu şekilde sağlam bir maden çekelim kendimize. Şuraya bir gidelim. Şöyle şuralarda güzel bir maden buluruz illaki. Köy zaten hatırlıyorsunuzdur. Şuralar var da derin değil gibi ya. Şurası nasılmış? Bak bura biraz iyi gibi. Bura iyi gibi ha. Buraya girelim. Buraya girilir. Ama buradan girmeyeceğiz. Şuradan gireceğiz. Oo aman ama. Şimdi başlayalım o zaman şova. Anında kırıyor abi. Tüy düşüşü olaydı ah. Yapacağım, az kaldı yapacağım. Buradan suyu tutturamam ki ya. Suyu tutturamayız ki buradan. Dur bakayım bir. Büyük ihtimal aşağı düşeceğiz de. Tamam. Baba baba şerefsiz bak. Yerinde dur bakalım oğlum. Tek yiyecek zaten o. Mecbur. Şöyle. Ananı yakarım. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Topla abi. Lan kıramadım hepsini ya. Hatta şuradan elime baltayı alayım da seviyesi yükselsin. Tamir bastık ya. Oo. Vay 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 vay. Şimdi alnının çatını senin yardım. Seninkini de yardım. Lan nereye ışınlandı? Şimdi nasıl yapsak? Hadi oğlum. Şu baltanın bir canını bir fullleyek önce.
Ya fullendi, fullenecek. Aşağı doğru mu kazsak diyorum. Şuradan ineyim bakalım nereye inecek. Aha, mineshaft. Abi şansa bak ya. Rayları tem alacağım bu arada gelmişken. Raylar. Of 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 of. Ciddi misin? Are you serious? on beş tane tekte. Rayları alacağım ya. Gel bakalım evlat. Seni de bir indireyim. Oo, okey. On. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Hmm, oha spawner. Hayda. And vur vur. Vur. Bir tane zaten vursam öleceksin. Gel. Gel. Vurma. Put perez. Spawner'a bulaşmayacağım ya. Baksana. Ya gitsek alırız da zaten X P farmımız var yani. Gidip boşu boşuna. Dur aşağıdan gidelim. Gel. Bak tek. Tek ye. Tek. Ama tek yemezsen büyüyemez. Çünkü o adam zamanında üç yedi. Tek yemezsen büyüyemez. Zaten öleceksin. Neyine geliyor? Nasıl ölmüyorsun lan sen? Bak iskelet gel, tamam gel. Gel ok V S'si la. Kırk. Oğlum kaşınmayın la bak. Alırım ayağımın altına. Bu ne oğlum? Ne alaka? Burada niye çıkıyor ya? Oğlum farm buradaymış ya. Patla la. Helal lan sana. Aha sandık. Oo, sandığın yanında. Uf, otuz. Çok iyi. Alev güzel. Hatta direkt sen bana şunu versene ya. Redstone'la bak. Gel. Ben gördüm senin orada olduğunu da. Bu kadar can yeter sana ya.
Ver bakalım redstone'u. Şimdi devam. Gel. Kaç tane var oğlum? Niye bu kadar çok spawner var? Normalde bu kadar çok olmuyor. Meşale yok mu yanında ya? O varmış. Yan yana olmuş oğlum bir de hepsi. Gel gel. Tık. Aa elmas. Gel la gel. Tık. Şurada ben bir elmas. Of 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 of. En sevdiğim. Vay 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 vay. Kendimi atıyorum şöyle aşağıya. Elmasın yanına. Elmas beni çağırdı abi adam. Şimdi Mineshaft'in devamı tam olarak nerede bilmiyorum. Bizden bu tarafa doğru gideceğiz. İçgüdülerim buraya gitti. Şuraya yardırıyorum abi. Bomboş bir yer. Bir bomboş bir yer daha. Ucu bomboş bir yer. Buranın yine. Sadece bol bol redstone var. Ne kadar o bir siteye geçtiyse yeter bizim için. Bir siteden fazlasına gerek yok. Şunların hepsini atabilirim çünkü hiçbirine ihtiyacım yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım diyorum. Bir saniye. Şu Mineshaft'in ucunu devam edebiliriz Mineshaft'ten. Ya da kendimiz şerit madenciliğine de geçebiliriz. Zaten bu bölüm maden bölümü ya. Madencilik in the world. Ama Allah Allah. Tamam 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 tamam. Niye kırmadın? Ağaç değil diye. Nereden anlıyorsun sen onun ağaç olup olmadığını ama? Ananı. Şurada da bir tane patla. Aa.
Ben seni gördüm ama sen beni gördün mü? Tık. Şimdi oha, elmas beni çağırıyor. İlk elmasla öncelikle şunu alalım. Şunu alalım. Bura çok aşağı gidecek gibi duruyor. O yüzden çok fazla aşağı vurmayacağız kendimizi. Aslında gelmişken bir ama su var ki oğlum, sudan bol ne var bizde? Daldım direkt. Oğlum bura çok karmaşık ya. Ölün bakalım evlatlar. Şimdi devam. Bak buralara gelmemişiz. Oo. Çok çöp be. Ay isim etiketi güzel. Al direkt ya şunu yine. İsim etiketi güzel abi şimdi. Çok iş görür. Zombi şey için. Ama kırmayacağım sizi. Ya yeter bu kadar. Sizden çok fazla var. Bir aşağı doğru kazayım da sonra gideceğim buralardan, yeter ya. Bir yere düşecek mi bilmiyorum ama büyük ihtimal ka- katmana düşeceğiz. Kesin katmana düşeceğiz ya. Bak dedim. Tamam ya, bugünü bu bu konuşamıyorum. Şu gemi enkazına bakacağız dedik. Oraya da bakalım da kaybolamaz.
Dur lan bekle. Ee, şunu at, şunu at. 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 Bal kabağı tohumu dursun ya. Bilinmeyen hazine haritası. Nerede? Oha. O ne lan öyle? Nasıl o kadar uzakta oğlum o? Nasıl bir saniye lan? O ne? O niye o kadar uzakta peki? Şurada mı? Oğlum başka kumsal yok ki. Yanındaki kumsal da değil zaten. Ee, Allah Allah. Nereye gidiyorsun lan lavuk? Şş, buradayım lan, buradayım. Şurada mı lan yoksa? Yo değil. Time bir time set çekelim. Nerede olabilirsin ki yani? Çok uzaklarda olmuyor normalde. Buralar su hep. Şu taraflarda mı? He. Eve dönüyorum. Yeter. Rahat. Yeter yani. Oo, bak bak hareketlere bak. Oğlum gezin bak bak bak. Bunun altı ne? Oo, buradan ne var? Bir dakika, benim evin altında ne var ya? Arada böyle telefon baskını yiyebiliyoruz. Arkadaşlar bu bölümlük de böyle oldu. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.